Herkese yeniden merhaba. Ee, belli ki kitap alışverişi videosu çekiyoruz. Ee, aslında daha sipariş verdiğim kitaplar var ama bunlar bayağıdır bekliyor. İki video halinde paylaşayım dedim. Onların gelmesine belli ki biraz var. Ee, şu arkadaki, nasıl göstereyim? Şu arkadaki kitaplar yeni değil. Onlar e, Haziran ve Temmuz ayında okuduğum kitaplar. Birinin videosu çekildi, birininki çekilecek. O yüzden arkada öyle duruyorlar. Onlarla bir işimiz yok yani. Kitap Yurdu'ndan, Can Yayınları'ndan, Amazon'dan ve B K M'den e, yaptığım alışverişler var. Kitap Yurdu'ndan <clears throat> küçük bir alışveriş yapıldı. Sebebi de e, şu kitaplar. E, Araf'ın Ruhları kitabını Begüm Çakır önermişti. Ve zaten e, genelde Begüm Çakır'ın önerdiği e, kitaplar tükeniyor. E, başka bir yerde göremedim ben. Bilmiyorum, belki de vardır ya da gelmiştir şu anda ama ben ım, kitap yurdundan sipariş ettim. Bu arada eğer konuşamazsam, kafamı toplayamazsam özür dilerim. Hiç uyumadım gece. Ee, ben mitoloji seviyorum ve kitap da mitolojiyle ilgili olduğu için ilgimi çekti. Kısa da bir kitap. Bir diğeri, e, kitap yurdundan alışveriş yapmamın bir diğer sebebi Ağlama kitabı. Bunu da Melikşah e, önermişti bir videosuna. Daha doğrusu önermişti demeyeyim mi? Alışverişlerinde vardı kendisinin. Ben, benim de ilgimi çekti. Biraz araştırdım arkasını falan, e, okudum internetten. O da sadece kitap yurdunda vardı. Bilmiyorum işte dediğim gibi diğer sitelere geldim ama ben bakarken sadece kitap yurdunda vardı. Bir de e, şairler ve yazarlar ajandası aldım. Ben de bu ajandalardan milyonlarca var. <laughs> Ama kargoyu ödediği için ve kullanıl, kullanışlı, benim için kullanışlı ve böyle işte e, okumak için de bilgili bilgilerin olduğu şeyler, ajandalar benim ilgimi çekiyor. Bir yerde bir noktada kullanılır diye takmadım artık, aldım. E, B K M kutusuna bakalım isterseniz. En büyük kutumuz bu buradaki. Gözük, gözüküyor mu? Gözüküyor. Şuradaki. <laughs> Ee, şimdi B K M'den önce kitaplarla ilgili olmayan ıı, siparişi göstereyim. Çekiyor musun sen şu anda? Evet, galiba çekiyorsun.
Ee, şöyle bir sticker <laughs> yapışkanlı kağıt aldım. Ee, bunu şey journal'larda kullanmak için aldım. Ee, rengi böyle zaten üstüne yazdığı gibi craft, böyle toprak rengi ve dokulu olduğu için hoşuma gitti bu. Fiyatı da iyiydi, uygundu. Genelde bu tarz hani craft kağıtlar pahalı oluyor. Şimdi e, bu kitabı aldım ve bir şey söyleyeceğim. <laughs> Aldığım kitapların hiçbirini hatırlamıyorum. Zaten iki üç kere kitap almakla meşhurum ben. Bu kitabı aldım mesela, asla hatırlamıyorum. E, ben Kipling'i seviyorum. Böyle mi okunuyor bilmiyorum. Telaffuz için özür dilerim. E, diğer kitaplarını sevdim yani. Benim okuduğum kitapları. Bu da şu an bayağı her yerde önüme çıkıyor. Hatta almadım sanıp bir tane alacaktım. Almış bile olabilirim. Benden her şeyi bekleyebilirsiniz kitap konusunda. Ee, kısa klasiklerden mi? Hayır, bildiğin ha, kısa, kısa klasiklerden <laughs> çıkıyor. Ee, bakacağız. Daha sonra Doğan Gündüz'ün Unutma Oyununu almışım. Yapı Kredi çocuk kitabı bu belli ki. Çocuk kitabı almayı ve okumayı seviyorum ben. Diğer videoları izleyenler bilir. Ee, Rapaçi'nin, Rapaçi'nin kızını almışım. <laughs> Kapağı çok güzel değil mi? O da kısa klasiklerden. Ee, kısa Modern'den Eşlikçi Kızı almışım. Bunu Melikşah'ın videosunda görmüştüm ama Melikşah'ın videosunda görmeden ben sipariş vermiştim. Hatta vermediğimi zannediyordum ama oralara girmeyelim. Hoffman'ın e, Üstad Piresini almışım. Bu kitabı bayağı merak ediyorum. Ve sürekli karşıma çıkıyor. Ben Hoffman'ı da çok merak ediyorum. Hiç kitabını okumadım. Ben de şu an üç kitabı var. Bunun dördüncü oldu. Ama hiç fırsatım olmadı. Kafka'nın aileye mektuplarını aldım. Otla'ya ve aileye mektuplarını. Ben, benim en sevdiğim yazarlardan biri Kafka. Merak ediyorum. Yani ailesiyle ilişkileri de malum biraz karışık. Çok da kalın değil. Daha sonra bakın mesela ben bu kitabı ikinciye aldım biliyor musunuz? Bugün aldım hem de. İptal etme şansım var mı? Yok çünkü. Her neyse, e, Sevgililer kitabını almışım. Goldoni'nin. Balzac'ın Efendi Cornelius'unu almışım. Şu an Balzac okuyorum. Balzac'ın kalın bir kitabını okuyorum. Biraz Balzac'a merak sardım. Yani neyse, onu okuduğum kitaplar videosunda yorumlasam daha iyi. Yalın Tutku'yu aldım. Bunu Melikşah'ın videosunda görmüştüm ama yine Melikşah'tan önce almıştım. Belki tanıtılan kitaplar aynı. Hemen hemen aynı.
İsmi zaten ilgi çekici. Daha sonra Dünya Yuvarlaktır aldım. Bunu <clears throat> e, Melikşah'tan görüp, Melikşah'ın videosundan görüp aldım. Yani onun önerisiyle aldım. Ee, daha sonra Mehmet Rauf'un Bir Aşkın Tarihi kitabını aldım. Mehmet Rauf'u ben yani kişisel olarak, yazar olarak tanımıyorum. Yazar olarak tanımıyorum değil. İnsan olarak tanımıyorum. Yazar, yazar olarak iki üç kitabını okudum. Eylül'ü okumadım bu arada. Elimde var ama iki senedir elimde var ama cesaretim yok. Ee, Mehmet Rauf'u ben naif buluyorum. Yani insan olarak nasıldır dediğim gibi bilmiyorum. Biraz ilişkileri karmaşıkmış anladığım kadarıyla. Evliyken bir başka kadına falan aşık olmuş ama yani iddialar bu yönde tabii ki. Ee, ama yazar olarak naif ve tatlı buluyorum anlatımını. O yüzden kitaplarını edinmeye devam ediyorum Mehmet Rauf'un. Normalde ben çok Türk yazar okumuyorum deyip de yine... <laughs> Gerçi bu Oscar, Oscar Wilde'ın bir kitabı da e, Maksat Samimiyet kitabının adı. Bu bir oyun. İlk defa görüyorum. Türkiye İş Bankası'ndan çıkmış. Çok ilginç, e, bilme, hiç bilmememiz. Sanırım çevirisi Can Yücel'in. Dediğim gibi ben çok Türkçe, Türk e, yazar okumuyorum. Tilki sekizi aldım. Yine Melikşah önerisi. Herkes görmüştür önerdiğiniz. Çünkü sürekli öneriyor. <laughs> Güzel bir kitaba benziyor. Zaten ben seviyorum. Bir tane çocuk kitabı aldım. Kanatlı Ağaç. Ee, Yapı Kredi'den çıkmış. Kuşe kağıda basılı. Çizimleri de güzel. Ben Yapı Kredi'nin çocuk kitaplarının çizimlerini çok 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 beğeniyorum. Ve bence bayağı sanatsal, bayağı bayağı yetişkinlere de hitap ediyor diye düşünüyorum Yapı Kredi'ninkiler için. İş Bankası'nda öyle bir şey yok mesela. İş Bankası çocuklar için gerçekten. Henry James'in Ustanın Dersini aldım. Hiçbir fikrim yok. Kısa klasiklerde önüme çıktı muhtemelen. Michelangelo'nun Cennetin Anahtarlarını aldım. Şiir kitabı bu. Okuyacağız. Ee, Cardenio. Shakespeare'in John Fletcher. Fletcher. Evet, sanırım Fletcher'dır. Ee, onunla birlikte yazdığı bir kitap. Ben Shakespeare'in hiç bir e, kişiyle birlikte yazdığı bir kitap olduğunu bilmiyordum. Ee, ilk kez karşılaştım. Almak istedim. Stendhal'ın e, Feder ya da Koca Paragöz Koca <laughs> kitabını aldım. E, Stendhal'ın bende bir kitabı var. Aşk İksiri sanırım var bende. Ama henüz oku, okuma fırsatı yakalayamadım. E, Musset'in Musse. Mus. Bilmiyorum, özür dilerim. Marianna'nın e, Kalbini aldım. Bu bu arada ince bir kitap. Ben böyle tutunca çok belli olmuyordur. Belki sizin için göstereyim.
Ee, Cemal, Cemal Süreyya'nın Güz Bitiğini aldım. Ee, Hoffman'ın yine Mademoiselle de Scudery <laughs> kitabını aldım. Hoffman'ı bayağı merak ediyorum. Bazı... Ay ben bu kitabı da yeniden aldım galiba. <laughs> Allah'ım ne zaman akıllanacağım ben ya. Ee, Horace, Horace ee, Walpole, Walpole. Hieroglif masalları aldım. E, ben bu yazarla çok karşılaşıyorum. Hiçbir kitabını okumadım ama nedense böyle bir hani bazı isimler ilginizi çeker ya, bu yazar benim çok ilgimi çekiyor. Knut Hamsun'un e, Victoria'sını aldım. Bu e, Melikşah tavsiyesiydi diye hatırlıyorum ama yalan söylemek istemiyorum. Ama onun olması lazım. Sonra şunu açalım bir, şu tek olanı. E, Yaratıcı Aşklar var bunun içinde. Ben bunu e, bulamadım. Sonra Amazon'da buldum. Yani B K M'den sipariş etmiştim. İptal ettiler. B K M'nin bazı saçma huyları var. E, bu kitapta e, yazarların, kadın yazarların olması lazım. Evet, kadın yazarların sevgililerinin <laughs> kalemlerine e, etkisi anlatılıyormuş anladığım kadarıyla. Şurada da bir tek kitabımız var. Yine Amazon'dan. E, bence Katil Öldürdü. Bunu Melikşah'ın videosunda görmüştüm. E, eğlenceli bir kitap olduğunu söyledi. Kendi okumamıştı daha ama öyle bir vaatte bulundu. Şimdi Amazon'daki kutuyu açacağım ama kitapları şöyle göstereyim size. E, ikinciye aldığım kitapları. Kendime çok kızdım şu an artık yani. Bu kadar da bilmez, bilmemezlik olmaz, kendini bilmemezlik. Günlük ritüelleri aldım. Yine Melikşah'tan gördüm. Ee, büyük eserlerin yaratıcıları nasıl çalışırdı? Bir de kadın versiyonu var bunun ama e, çok ilgimi çekmedi benim o. Bu daha çok ilgimi çekti. İşte yazarlar var. Dickens, Kant, e, Beckett ki ben, benim en sevdiğim yazar. Onları okuyacağız. Aptallık Ansiklopedisini aldım. Ben bu seriye çok sardım. Ben bu seriden e, Son Mektubu okudum. Bu serinin adı Lacivert Kitaplar. Ayrıntı Yayınlarından çıkıyor. Birkaç tane daha sipariş ettim. Gelecek diye umuyorum. Ya bunlar kurgu dışı kitaplar. Yani hmm, mektup, deneme, araştırma kitapları bunlar.
Daha sonra Komşum Sat. Mesela bu da lacivert kitaplardan. Ben sürekli zaten Sat okuyorum. Maalesef böyle bir bağımlılık var bende. Yani Sat bana çok ım, absürt geliyor. Karikatürize bir insan benim için Sat. Yazdıklarına böyle inanasınız gelmiyor. Bunu nasıl hayal etmiş ya? Bu ne iğrenç adam diyorsunuz ama okumaya devam ediyorsunuz falan. Ya zaten kitabın isminde de Alçak Filozof ile birlikte. Yani adam bir düşünür baktığınız zaman. Çünkü bir felsefesi var. Ama aşağılık da biri yani. Neyse. Çok fazla bu konulara girmek istemiyorum. Onu anlamak adına bir felsefe kitabı almışım. E, Gece Gölü'nde Çıkış Araları, bu Melikşah'ın okuyup kahrolduğu bir kitap. Ya ben kahredici kitaplardan uzak dururum normalde ama dayanamadım. <laughs> E, Harfa'dan çıkıyor. Bir de Max Frisch'in e, Sessizliğin Yanıtı kitabını almışım Amazon'dan. Şimdi Can Yayınları'ndan aldıklarım var. Can Yayın'dan al, Can Yayınları'ndan aldık, aldığım kitaplar şey, bu hmm, on T L kampanyasından aldıklarım. Aslında daha almak istediklerim vardı lakin tükenmiş. Herkes delicesine kampanyadan alışveriş yapmış ve benimkiler bitmiş. Benim istediklerim bitmiş. Şimdi e, Antonio gibi gibi aldım. Bunu yine Melikşah'tan gördüm. Can Çocuk'tan. E, o okumuştu. Güzel bulmuştu. Beğenmişti yani. Bakalım. Ben zaten çocuk kitabı seviyorum. Her şekilde. E, Günbey'in Penceresi. Bu kitap da böyle tatlı bir kitaba benziyor. Yine çocuk kitabı. Buz Ejderhası'nı aldım. Bu kitap mesela çok gönüllü olduğum bir kitap değildi. Biraz kargoyu doldurmak için gibi oldu bu kitap. Ama ben her türlü çocuk kitabı okurum zaten. En güzel bir yer. Mesela bu kitapların da çizimleri hoş. Yani sadece çocuklar için değil. Ama yine de Yapı Kredi bir başka ya. Bana hatırlatın. Yapı Kredi hatırlatın. Nasıl hatırlatacaksınız? Yapı Kredi çocuktan okuduğum bir ay olursa size bir göstereyim Yapı Kredi'nin çizimlerini. Şimdi Küçük İskender'in Burt hikayelerini aldım. Bunlar da şiir diyebiliyorum. Değilmiş. Evet, şiir. Yani nesirler ve nazımlar var. Ee, Küçük İskender'in okuyacağım ikinci kitabı olacak muhtemelen. Tabii ben okumadan yenisini almazsam. Kral Patpat için bir lollipop.
Şu çizim falan güzel, hoş. Evet, daha çocuk kitapları çıkıyor. Bin bir At Masalı. Mesela bu kitap da böyle biraz kargo doldurmak içindi. Ama dediğim gibi ben okurum. Benim için problem değil. Ben bunu niye aldım demem. Demiyorum belli ki ikinciye aldığıma göre her şeyi. Şekerli Sinek kitabını almışım. Bu arada bunlar yani şu Can Yayınları'nda kampanya varken on liraydı. Şöyle düşünün. Şu kitap şu an yani atmak istemiyorum kafadan <laughs> ama yirmi lira falan genelde. Hatta şu ciltli olan daha bile pahalı olabilir. Yani bayağı uygununa gelmiş oluyor. Daha sonra polisiye bir öyküyü aldım. Bunu Melikşah'ta görmüştüm. Ama kendim önce mi aldım onu, onu hatırlayamıyorum. Bir önemi de yok bence yani. Ondan görüp almışım ya da kendim almışım. Benim için fark etmez. Tabii ki onun referansı da benim için önemli ama Cemal Süreyya'nın Göçebesini almışım. Ee, Luigi yok, Thomas Ligotti'nin Hayalperest Ölü'nün şarkısını almışım. Ee, bunu e, Lovecraft'a çok benzetiyorlar. Şunu atayım ya, nefret ediyorum bu araçtan. Ee, Lovecraft'a çok benzetiyorlar. Ben Lovecraft'la anlaşamadım henüz ama yani bir kitabını okudum, çok bayılmadım. Ama korku öyküsü, öyküleri seviyorum korkmama karşın. Çok saçma. E, Tamaro'nun Büyük Bir Aşk Hikayesini aldım. Ben Tamaro'yu lisede okumuştum en son. Bayağı sevmiştim. Aynı şekilde sever miyim bilmiyorum ama aldık artık. Ben Unamuno'nun e, Haziran ayında Aşkın Hücumu kitabını okudum. Çok beğendim. Baya baya hani çok bana değişik geldi. O yüzden kitaplarına şöyle bir baktım. Yaman Adam'ı aldım. Belki bu siparişte birkaç kitabı daha olabilir. Yalan atmayayım. Dediğim gibi ben aldığım kitabı tekrar alan bir insanım. Buna çok takıldım. Neyse, aldığım kitaplar böyleydi. Yine bayağı bir şeyler alınmış. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda yine, yine bu kitapları göreceksiniz. Çünkü ben ik-, ikinciye almayı seviyorum kitapları. Buradan kendime bir sistem edeyim ve artık aynı kitapları almayayım mümkünse. Ee, görüşmek üzere.